Üçe kadar sayıyorum. Bir, iki, üç. Sushi restoranına geldik. Tüm mekanı sadece ikimiz için kiraladım. Ayrıca Japonya'nın en büyük ustası Bayashi'yi de getirdim ve bizim için özel bir omakase menüsü hazırladı.
Nick, Bob'a gelmiş geçmiş en iyi sushi'yi yapacağım.
Senin için yapıyor.
Bob wasabi'yi sever mi?
Bu bir hayır. Bob, Bayashi senin için, yani küçük bir tavuk için on çeşit omakase hazırladı. Benim için de aynı şeyi yaptı ama çok daha büyüklerini hazırladı. Baksana şunlara. Hayır hayır hayır, hayır. Seninkinin daha küçük olması haksızlık değil. Ben senden daha büyüğüm. Bob, sushi'yi bu küçük şeylerle yiyorsun. Bunlara yemek çubuğu deniyor. Çatal gibiler. Japon yemeklerini yerken kullanılır.
Bob, senin için özel yemek çubuklarım var.
Baksana Bob, bunlar dünyadaki en küçük yemek çubukları. Senin için özel yaptılar. Neden bir ısırık almıyoruz Bob? Al hadi bakalım. Al. Al biraz. Biraz sushi ye. Çok güzel değil mi? Hmm.
Bob, sushi'mi beğendin mi?
Sence beğendi mi?
Evet.
Sadece bir tane yedi.
O aç değil. Al bunu.
Tavuğun omakasesine sekiz bin dolar, bir yetişkinin omakasesine bin dolar yazmışsın.
Onu yapmak gerçekten zor.
Bob, ben bunu ödemiyorum. Faturayı sen ödüyorsun. Bob faturayı ödemedi ama sonraki yirmi gün boyunca boyu uzadı ve tüyleri kabardı ve ayakları da güzel açık mavi renge dönüştü. Ama en önemlisi çiftçi bana sonunda okyanusu ziyaret edebilecek güçte olduğunu söyledi. kırkıncı güne hoş geldiniz. Bob, onlara bugün ne yapacağımızı anlat. Oh. Plaj günü. Kemerini bağla Bob. Bob, ben çocukken yazları bu plaja gelirdim ve güzel anılarımı burada yaşadım. İşte bu yüzden bugün birlikte bu anıları yeniden canlandıracağız. Seni bu güzel plaj havlusunun üzerine inanılmaz oyuncakların yanına bırakacağım. Bob, sen burada takılıp bir şeyler içerken ben denize açılacağım ve klasik New England istiridye yemeği yapacağım. Kulağa hoş geliyor mu? Bu Bob'un ne kadar şanslı olduğunu gösteren anlardan biri. Ben şu anda ona ıstakoz yakalamak için bir tekneyle denize açılıyorum ve şu anda sahilde hiçbir şey yapmadan takılıyor. İşte ilk tuzağımız. Ah, oh! Oo, bir tane buldum, ilk tuzak. Bak ne kadar şanslısın. Bu çok güzel bir şey. En az bir ıstakoza daha ihtiyacım var. İki numara. Lütfen bir ıstakoz daha olsun. Oh, büyük bir tane daha var. Oh, şuna bakın. Istakozlarımız pişirmek için mükemmeller. Bence taze mısır olmadan iyi bir New England istiridyesi yapamazsınız. Üzerine biraz yağ dökeceğim ve sonra midyelerimi ve istiridyemi atacağım ve klasik kırmızı patates olmadan New England istiridye de olmaz. Sanırım pişmeye hazır. Bu muhteşem yemek tam bir klasik. Dünyadaki en beğendiğim yemeklerden birisi.